Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve lemma dakhalu min haythu emarahum ebuhum. Ma kana yuni anhum minallahi min şey. İlla haceten fi nefsi Ya'kub qadaha ve innehu ledu ilmin lima allemnah velakinne ekseran nasi la ya'lemun. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, bu surenin ana omurgasını oluşturan bir konuydu ilim konusu. İşte bu ayet-i kerimede iki defa Rabbimiz ilim konusunu zikrediyor. Demek ki Yusuf Aleyhisselam'dan öğreneceğimiz, Yusuf Suresi'nden öğreneceğimiz büyük bir ders ilim dersi, bilmek. İşte Allahu Teala insanların çoğu bilmezler diyor. Biz bu bilgiyi kulumuz Yakub'a öğrettik. Allemnâhu diyor. Biz onu öğrettik. Ama insanların çoğu bilmezler. Peki Allahu Teala Yakup Aleyhisselam'a kendisi öğretmiş. Peki insanlara da kendisi öğretseydi olmaz mıydı? İşte aziz müminler, biz ona öğrettik diyor, insanlar da ondan öğrensinler diye. Dolayısıyla Allahu Teala bizim ilim elde etmemizi kolaylaştırmış. Niye? Peygamberlerine öğreterek, doğrusunu onlara bildirerek bize de yol açmış. Bize düşen nedir? Peygamberlerine sarılıp onlara verilenlerden nasibimizi almaktır. Ama Allahu Teala ne buyuruyor? وَلَاكِنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. İnsanların çoğu bilmezler diyor. Peki şöyle deseydi Rabbimiz, insanların çoğu bizim peygamberlere verdiğimizi almak istemezler. Normali bu. Almak istemiyor insanlar. İnsanlar peygambere ihtiyaç duymuyor. Peygambere kulak vermiyorlar. Ama Allah öyle demiyor da insanların çoğu bilmezler diyerek özetliği veriyor. Bu bilgisizliğin altında ne var? İlgisizlik var. İlgi göstermiyorlar insanlar peygamberlere. İlgi göstermiyorlar insanlar Allah'ın kitabına. Allahu Teala peygamberini nasıl bilgilendirdi bu kitapla? Demek ki insanların çoğu kaybetmek istiyorlar aziz mümin. Kazanmak isteyen insan Allah'ın kitabına yönelir. Kazanmak isteyen insan Allah'ın peygamberlerine sarılır ve kazanmak isteyen insan Allah'ın açtığı yolda yürümeye çalışır. İşte Rabbimiz ne yazık ki diyor insanların çoğunda böyle bir heves görmüyorum. Böyle bir istek görmüyorum. Böyle bir gayret görmüyorum diyor Rabbimiz. Demek ki ilim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Kul haddini bilirse o ilim sahibidir. Bugün bu konuda yanlış anlaşılıyor. İlim dediğimizde işte üniversiteyi bitirmiş, doktorasını yapmış, profesör olmuş, o büyük alim, büyük ilim sahibi diyoruz. Oysa ki Profesör de olsa bir insan haddini bilmiyorsa cahildir. Profesör de olsa bir insan Allah'ı tanımıyorsa, Allah'a karşı saygılı değilse cahildir. Bir insan profesör de olsa Resulullah'ın yolundan gitmiyorsa hak katında cahildir o. O zaman bizim kime cahil dediğimiz, kime alim dediğimiz Allah'ın alim ve cahil dedikleriyle uyuşmuyorsa biz ayrı yolda gidiyoruz, Allah ayrı yolda gidiyor demektir. Her ne kadar Müslümanız desek de. Çünkü aziz müminler, bizim söylemlerimizle Allahu Teala'nın söylemleri bir olmalı, eşit olmalı. Hani düşmanın oklarından çok dostun attığı gül yaralar beni demiş ya. Şimdi bir saf var, o safın içerisinde olanlar var ve o safın içinde olanlar ok atıyorlar karşı taraftakine. Ama o safın içerisinde güya kendilerince iyi olanlar var, kendilerini iyi olarak kabul ediyorlar. Ok atmaya gönülleri el vermiyor da gül atıyorlar. Ama aziz müminler, ne attığımız çok da mesele değil, nerede olup kime attığımız meseledir. İşte söylemlerimiz de karşı tarafın söylemleri ise bizim gül atmamız, ok atmamız çok mesele değildir. Biri içki içer, birisi oruç tutar. Ama ikisi de aynı safta yer alıyorsa mesele bitmiştir. Birisi namaz kılar, birisi namazsızdır. Abdest almasını bile bilmez. Ama aynı yerde duruyorlarsa, aynı nazarla dünyaya bakıyorlarsa, aynı düşünceleri taşıyorlarsa, aynı yorumları yapıyorlarsa ikisinin farklı olmasının hiçbir kıymeti yoktur. İşte Rabbimiz insanların çoğu bilmez diyerek bize bir yolu gösteriyor. Gelelim ayetimizin başına. وَلَمَّا دَخَلُوا مِنْ حَيْثُ أَمَرَهُمْ أَبُوهُمْ. Babalarının emrettiği şekilde Mısır'a girdiler diyor Rabbimiz. Neyi emretmişti Yakup Aleyhisselam? Beraber girmeyin, ayrı ayrı girin, başka kapılardan girin, parçalanın, topluca girmeyin diye emretmişti. مَا كَانَ يُغْنِي عَنْهُمْ مِنَ اللّٰهِ مِنْ شَيْءٍ. Bakın dün okuduğumuz ayette de bu cümle geçiyordu. Ama orada Yakup Aleyhisselam kendisi söylüyordu bunu. Ben size Allah'ın yazdığına ne kadar da tedbir alsam engel olamam diyordu. Burada da Allahu Teala o diyor, yani kendi cümle kuruyor Rabbimiz. Yakup Aleyhisselam ne kadar da diyor tedbir almış olsa da Allah'ın yazdığının önüne geçemez diyerek hükmünü koyuyor. Yani diyor benim yazdığım, takdir ettiğimi peygamberim de bozamaz. Kul tedbir alır, Allah takdir eder aziz mümin. Bize düşen kulluktur, tedbir almaktır. Tedbirli olmaktır. Bu bizim vazifemizdir. Bu bizim üzerimize farzdır. Namaz kılmak gibi. Ama takdire de engel olamayacağımızı bilmek bizim için yine farzdır. Bu da tevekküldür.
Bu iki konu Müslümanlar arasında çok da iyi anlaşılmış konular değildir. Bazen tembelliği tevekkül zannediyoruz. Bazen de bütün tedbirleri aldıktan sonra takdirin bizde olduğunu zannediyoruz. Altyapısını oluşturmuşuz, yapmışız, bütün sebepleri yerine getirmişiz, zannediyoruz ki yüzde yüz olacak. İşte bu da mümince bir davranış değildir. Çünkü olup olmaması Allah'ın takdirine bağlıdır. Bize düşen kulluk vazifemizdir. İlla haceten fi nefsi Yakub'a qadaha. Ancak diyor Yakup Aleyhisselam bu tedbiri almakla kendisini rahatlatmak istedi. Yani Allah'ım ben elimden geleni yaptım diyebilmek için diyor böyle bir tedbire başvurdu. Ben elimden geleni yaptım ya Rabbi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da hicretten önceki mağaraya sığ, sığındığında Sevr mağarasına ne demişti yanındakine Ebu Bekir radıyallahu anh'a? Sakin ol demişti. Bizim yanımızda Rabbimiz var. O bizi korur. Niye? Biz tedbirimizi aldık, artık takdir onundur diyor. Tedbir neydi? Onun en yukarıya kadar çıkıp daha ileri gidemeyeceği bir noktada mağaraya sığınmasıydı. Eğer o mağaradan daha tepede, daha yüksekte bir mağara daha olsaydı ne yapacaktı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam? Ona gidecekti. Onun görevi oydu. Yoksa aşağıda bir mağara bulup bir kayanın arkasına saklanıp Allah bizi korusun haşa, işi ne, ben onun peygamberiyim, mecbur beni koruyacak gibi böyle bir cahillik söz konusu değildi. O cahilliği biz yaparsak da bu Müslümana yakışmaz aziz varlıklar. Bize düşen nedir? İşte bu ayetlerden Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hem fiili hem de kavli sünnetlerinden elde ettiğimiz bilgiyle doğru adımlar atabilmektir. Kıyamet günü işin doğrusu önümüze çıkacak. İşte o zaman da vay be dememek gerek. Yani tutturamamışım. Vay be yanlış düşünmüş. Vay be yanlış anlamışım. Yanlış adım atmışım. Demek ki öyle değilmiş. Dediğimizde bunun bize hiçbir kârı olmaz. İşte bu ayetler bize dünyada doğru adımlar atmak için tevekkülü, tedbiri, takdiri ve ilim konusunu veriyor ki biz de bu bilgilerle doğru öğrenelim ve doğru adımlar atıp doğru düşünebilelim. Ve innehu ledû ilmin limâ allemnâh velâkinne ekseran nâsi lâ ya'lemûn. İşte diyor bizim ona öğrettiğimiz bilgi sayesinde o böyle davranıyor. Demek ki insanın nasıl davranması gerektiğini Allahü Teala insanlara öğretiyor aziz müminler. Bize de öğretiyor nasıl davranmamız gerektiğini. Ama biz nefsimizin doğrultusunda adımlar atıyoruz ama bunun doğru olduğunu sanıyoruz. İşte Allahü Teala allemnâhu diyor, bizim öğrettiğimiz.
Bizim öğrettiğimiz nasıldır? Kur'an'a ve sünnete göre adım atmak. Böyle olduğu zaman ancak diyor doğru adımlar atılmış olur, doğru düşünülmüş olur. وَلَاكِنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. Ama diyor insanların çoğu bilmezler. İnsan bilmeyince ne olur aziz müminler? Yanlış adım atar. İnsan bilmeyince yanlış düşünür. Yanlış düşününce de artık onun yolu sırat-ı müstakim olmaktan çıkar. Ama hiç kimse yolunun yanlış olduğunu da kolay kolay kabul etmez. Etse zaten o yolda gidemez. Ya ben yanlış yolda gidiyorum diyen bir insan nasıl gidebilir? Cennete iman etsin, cehenneme iman etsin de ben cehenneme doğru gidiyorum desin kendi kendine. Bu mümkün mü? Kabul edemez vicdan bunu. Herkes küllü hizbin bimâ ledeyhim ferihûn buyuruyor Allahu Teala kitabında. Her hizip, her grup, her cemaat, her topluluk kendi gittikleri yoldan ferahlıdırlar, ferahtadırlar diyor. Ferihun bizim ferah kelimesi. Yani mutludurlar, hoşnutturlar. Herkes diyor tuttuğu yoldan, herkes gittiği yoldan mutludur, mesuttur, hoşnuttur. Ama burada diyor ki insanların çoğu yanlış yoldadırlar. Ne kadar mutlu olsalar da, ne kadar hoşnut olsalar da, ne kadar sevinseler de o gittikleri yoldan dolayı, ama diyor yol yanlış. Yanlış yolda doğru iş yapmak insana kazandırır mı aziz müminler? Kazandırmaz. Yanlış yolda doğru iş nedir? Namaz, oruç, hac, zekattır. Bunlar doğru işlerdir. Ama yanlış yolda bu işlerin bir hükmü olmaz. Nasıl örnek verelim? Bir insan Hristiyan olsa, Yahudi olsa, ateist olsa, Budist olsa, İslam'a girmeden namaz kılsa, oruç tutsa, giyse bir de yani hacca gitse, ihramını giyip kaçak yollardan, ne yapacağız şimdi? Namazına, orucuna, haccına, zekatına sevap yazabileceğiz mi? Yolu yol değil ki namazından sevap kazansın. Müslüman olmayan birinin yaptığı ibadetlerden sevap kazanması mümkün değil. Önce yolumuz yol olacak aziz müminler. Sonra o yolda namaz kılacağız. Önce yolumuz yol olacak, sonra o yolda oruç tutacağız. Hep dönüp dolaşıp Mekke ve Medine döneminde toplanıyoruz. İşin merkezi o çünkü. Bizler altyapıyı kurmadan üzerine namaz bina etmeye çalışıyoruz. Düşüncemizin tamamen Müslüman olmasını sağlamadan bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Oysa ki sağlam bir fikir altyapısı, yani Müslümanca düşünmek, Müslümanca öğrenmek, Müslümanca yaşamak önceliklidir. Sonra üzerine namaz kılarız. Bir insanın şirkle bulaşmış bir imanı olsa, günde beş vakit değil de on beş vakit namazı olsa neye yarar? Allah affetmem diyor şirki.
Nasıl çözeceğiz o, sorun, o sorunu? Yani beş vakiti on beş vakite çıkardığımızda çözülmez ki o sorun. Bir aylık orucu altı aya çıkarsak, senenin yarısını oruç tutsak o sorun çözülmez ki. İbadeti çok yapmakla çözülecek sorunlar değildir bunlar. Onun için Allahu Teala on üç yıl Mekke döneminde kafalar üzerinde çalışmıştır. Düşünceler üzerinde, zihin üzerinde. Kamil bir imanı önce Allah müminlerin kalbine nakşetmiş, sonra da onlardan hadi şimdi namaz demiş. Hadi şimdi oruç, hadi şimdi cihat, hadi şimdi kurban, hadi şimdi hac diyerek kullarından isteklerde bulunmuş. Kullar da seve seve tamam ya Rab demişler. Ama önce o ön şart olan zihin, beyin oluşturmuş aziz mümin. Nifakla yoğrulmuş bir iman ya da nifak bulaşmış bir iman, şirk bulaşmış bir iman, küfür bulaşmış bir iman üzerine konulacak hiçbir şeyi taşıyamaz aziz mümin. Ve hepsi boşa gider. Onun için önce doğruyu bilmek, doğruyu düşünmek, doğru görmek, doğru karar alabilmek lazım ki işte o zaman biz doğru yoldayız demek. O zaman bizim iki rekat namazımızın kârı olur bize. İki gün oruç tutmamızın kârı olur bize. Yeter ki altı sağlam olsun. Biraz önce verdiğim örneği tekrar edeyim. Eğer durduğumuz yer sağlam değilse yaptığımız hayırlı işlerin bize bir kârı olmaz aziz müminler. Ne demiş? Düşmanın oku değil, dostun gülü yaralar beni demiş. Onun için attıktan sonra attığımızın ok olmasının, gül olmasının bir farkı yok aziz müminler. Atıyorsak, ya ben ok atmadım, ben gül attım, ben ayet attım, hadis attım dememizin bir farkı yok. Nerede durduğumuz önemli. Nereye attığımız önemli. Hani bazen söylemlere dikkat ediyorum YouTube'da, televizyonlardaki Müslümanlar diyor, izlemiyor. Hani Yahudileri, İsrail'i, melunlarla Müslüman İslam alemini böyle kıyaslarken, bir şeyler yaparken Müslümanlar diyerek kendisini üçüncü tarafa çekiyor. Biz demiyor, biz Müslümanlar demiyor. İşte bu söylem açık veriyor. Gönlünün bizden olmadığını fark ettiriyor. Belki gönlü Yahudiden tarafı da değil. Ama bizden de olmadığını söylüyor Müslümanlar. Onun için aziz müminler, söylemlerimiz eylemlerimizin temelidir. Söylemlerimiz fikrimizin nasıl olduğunun göstergesidir. İşte o da ayetimizin sonunda yer alan iki defa ilim konusunun ne kadar önemli olduğunu bize Rabbimiz bildirmektedir. Allah-u Teala doğru bilmeye çalışanlardan eylesin bizleri. Doğru düşünenlerden, doğru adım atmaya çalışanlardan ve doğru yaşayanlardan eylesin bizleri. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.